الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Fatiha suresi tekrar ediyoruz. Ne kadar hocamız varsa Fatiha. Peki o zaman hep birlikte Fatiha'yı okuyalım. <laughs> Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Hocam, Elif Lam Mim. بسم الله الرحمن الرحيم الإسلام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حق حمده الصلاة والسلام علي خير خلقه أمين. محمد وعلى اله وصحبه أجمعين أمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمات القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا واكفر عنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين, يا أرحم الراحمين, يا أرحم الراحمين acizane okunmuş bulunan hatematı Kur'aniyeyi ve şu esnada getirilen tazimatı, tekbiratı, tehlilatı, tazimatı Ya Rab dergahı uluhiyetinde kabule karine ile. Amin. Hasıl olan ucuru mesubatı evvelen bizzat hace-i aleyhi eftalü tahiyyat Efendimiz Hazretlerinin Aziz, latif, şerif, ruhu seniyyelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Ruhu seyyidil enamı cümlemizden haberdar ve hoşnut eyle ya Rabbi. Amin. Bizi burada topladığın gibi yarın kıyamet gününde onun liva ham adlı sancağı altında da toplunmayı cümlemize nasıl bir müyesser eyle ya Rabbi. Amin. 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 Ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan şu ana peygamberimize kadar gelip geçen bütün peygamber an izamın ve beldemizde metfun olmakla muftehir olduğumuz Halid İbni Zeyd, Eba Eyyub El Ansari Hazretleri ile bil cümle şu hedai ve bil cümle ehli imanın ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şu kabristanda da bundan önce de olunmuş kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik ya Rabbim. Şuraya toplanmış bulunan din kardeşlerimizin de ahirete irtihal etmiş bulunan abâ-u ecdât-ü mehât-ü ahirete irtihal edenlerin dahi ruhlarına Amin. ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl ya Rabbi. eyle. Amin. Ya Rabb buyurulmuş ki Allah'ın sevdiği bir kulunun cenazesinde teşyiinde bulunan kimselere o ölüye Allahu Zülcelal'in ilk ikramı onu teşhi eden insanları affetmek olmuş. İnşallah siz kardeşlerim bizler bu naili peygamber bu müjdeyi peygamberiye nail olmuş oluruz. Ya Rab hasreten bugün senin rahmeti rahmanını tevziye tevdiye ilediğimiz nesli fakir şecere-i Muhammediye'den bir ferdi azizin, bir merdi azizin pak ruhu için Amin. hediye eyledik, vasıl eyledik. Makamını Ali, derecatını Ali eyle ya Rab. Ya Allah, ya Allah, Amin. ya Allah. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Amin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rab, dualarımızı kabul eyle. Amin. Biz aciziz. Biz aciziz. Her Amin. zaman senin lütfuna muhtaçız. Ya Rab lütfunla muamele eyle. Amin. Ya Rab bu kardeşimizi Mehmet abimizin aziz ruhunu meleği alada ferahnak eyle. Amin. Ahiretini dünyasından mamur eyle. Amin. Ya Rab hasbel beşer siyati varsa hasenata tebdil eyle. Amin. Ya Rab senin rahmetine umuyoruz, sen rahmetinle muamele eyle. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve hazreten burada kendisinden önce rahmeti rahmana vasıl olmuş olan merhum bederilerinin dahi ruhlarına ve cümle akraba ve taallukatının dahi ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik vasıl eyle. Kâfe-i ehli iman erbahi için rıza en lillahi'l-fâtiha. Muhterem Hazır'ın merhum Mehmet hocamızı çıkmış olduğu bu son yolculuğunda hepimizi yalnız bırakmadık. Allah'ın izniyle cümleten ayaklarınıza sağlık diyorum. Aile adına ben hepinize, her birinize teşekkürlerimi şükranlarımı sunuyorum. Merhum Mehmet hocamıza son bir defa Allah rızası için bütün hak ve hukuklarınızı kendisine helal ediniz. Helal Tekrar helal ediniz. Helal Allah rızası için son bir dahi canı gönülden helal ediniz. Helal Rabbim bütün bütün ibadet tatlarımızı yapmış olduğumuz amellerimizi kabul buyursun inşallah. i̇nşallah. Mehmet hocam, hocam buyur, buyur Biz yok biz kelime-i tevhid yapacağız. Siz telkini buyurun. Telkin, buyurmak isteyen hocam varsa arzu etmek. Buyurun. Buyur, buyur. ee, annesinin Kim? adı annesinin Kim? adı Ayşe Sayide. Ayşe Sayide. Hep birlikte dinliyor. 2 3 genç hmm. abilerimizden e, rica etsek tabutumuzu bir zaman araca abi. kadar ulaştıralım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> <Nefes. gülüyor> <laughs> وعلى ملة رسول الله بسم الله وبالله وعلى سنة رسول الله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما ما كنت عليهم من شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث ما في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة غدلة وبالمؤمنين إخوانا ربي الله لا إله إلا, إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم السلام عليك يا عبد الله لا إله إلا الله يا عبد الله قل لا إله إلا الله يا عبد الله قل لا, لا إله إلا الله السلام عليك يا عبد الله قل ربي الله وديني الإسلام وكتاب القرآن ونبي محمد عليه الصلاة والسلام يا عبد الله قل ربي الله وديني الإسلام وكتاب القرآن ونبي محمد عليه الصلاة والسلام السلام عليك يا عبد الله قل ربي الله وديني الإسلام وكتاب القرآن ونبي محمد عليه الصلاة والسلام ربي لا تذره قردا وأنت خير ذلك صلى الله ربنا وعلا وآله والحمد لله رب العالمين الفاتحة